İşte karşınızda alabileceğiniz tüm PlayStation'lar.
Bugün de bir tane video.
Biliyorum bu videoyu çakmalarını görmek için geldiniz ama ben size sadece çakmalarını göstermeyeceğim. Orijinalleriyle teker teker kıyaslayacağım. Oyun testlerini yapacağım. Bayağı eğlenceli bir video olacak. İlk konsolumuz PlayStation bir ve işte çakması. <laughs> Ya bakın gerçekten hiç gülesim yok ama isim seçimleri çok orijinal. Buraya PlayStation yerine Game Station yazılmış. Hani arkadaşından ödev alırsın kanka değiştir hoca anlamasın der ya, aynı o ayarda bir başlık olmuş. Tabii ki orijinal PlayStation'ın kutusuyla yakından uzaktan alakası yok arkadaşlar. Hatta kendisi daha çok PlayStation'ın yeni çıkarmış olduğu Klasik isimli oyun konsoluna benzetilmeye çalışılmış diyebilirim. Klasik isimli konsolu da bilmeyenler için orijinal PlayStation birin günümüze uyarlanmış çakmasıydı bir nevi. Evet, PlayStation kendi konsolunun çakmasını yaptı arkadaşlar. Şaka yapmıyorum. Yani bu o zaman çakmanın da mı çakması oluyor? Herhalde öyle bir şey oluyor. Şimdi hemen orijinal kutuyu geçiyoruz ve çakmamızın kutusunu açıyoruz. Daha önce hiçbirini açmadım. İlk defa sizlerle birlikte göreceğim arkadaşlar ben de. Acaba nasıl bir şey çıkacak?
Arkadaşlar buradayım ya, çarpma nasıl oluyor?
İşte. Vay vay vay, bak iki tane kontrolcü çıktı içinden. Bir de bonkör davranmışlar. Çakma PlayStation birimiz de burada arkadaş. <laughs> Bu gerçekten çok hafif ya. Ve içi bayağı bir boş hissettiriyor. Beklediğimden çok daha kötü. Bak dinleyin. Bildiğin boş lan bu. Neyse oyun testinde göreceğiz. Belki gerçekten iyidir. Hemen ön yargıyla yaklaşmayalım. Şöyle bir kenara koymak istiyorum arkadaşlar. Bakalım içinden ne çıkacak? Kablomuz çıkacak tabii ki. Güç kablomuz. <coughs> Aa, güç kablosu çok kötü kokuyor. Böyle buram buram fırından yeni çıkmış plastik kokuyor arkadaşlar güç kablosu. Tabii ki micro U S B yani Type-C falan beklemek pek doğru olmaz. Bir de A V kablomuz var. H D M I de yok ortada. Orijinal konsolumuzla bir kıyaslamak istiyorum. Bakın arada ciddi bir boyut farkı var. Aynı zamanda tabii ki kalite farkı var. Yani bunu söylememe bile gerek olmadığını düşünüyorum. Örneğin orijinalindeki şu C D yeri falan gerçekten açılırken çakmasında bunu tamamen süs olarak koymuşlar. Şuradaki tuş işlevsiz arkadaşlar. Hiçbir işe yaramıyor. Bir tek şurada açma kapama tuşumuz var. O gerçekten çalışıyor. Ön tarafına baktığımız zaman U S B kullanmışlar arkadaşlar. Tabii ki de orijinal PlayStation'ın o dönemde U S B kullanması pek mümkün değildi. Şöyle gamepad'i açıyorsunuz. Uzunca bir kablosu var. Yani çok da uzun değilmiş ya. İsterseniz ikinciyi takıp iki kişilik oyunlar da oynayabiliyorsunuz. Bu kadar. Şimdi orijinalinde bir gamepad'ini getireyim hemen kıyaslayalım diyeceğim ama bunda joystick bile yok. Gerçi orijinalinde de yanında ilk verilen gamepad'de yine joystick yoktu. Sanırım bunu da aynı mantıkla yapmışlar ve şöyle birebir kıyasladığımız zaman harbiden benz-, benziyor diyeceğim.
Bu ne ya?
<laughs> Üstünde tuş yok bunun. Şöyle bir elde tutuş hissiyatına bakayım orijinalinin. Tamam, bir de çakmasına bakayım.
Bayağı bir fark var arkadaşlar. Neyse hadi bakalım, bunu geçiyorum. Ve hemen PlayStation ikinin çakmasını getiremiyorum. Getiremiyorum evet. Niye getiremiyorum? Çünkü bulamadım arkadaşlar. Gerçekten her yere tek tek baktım ama bir türlü çakma PlayStation ikiyi bulamadım. Aslında yalan olmasın tek bir yerde buldum ve oradan da sipariş ettiğim zaman bana PlayStation üç çakması gönderdiler. Bayağı bonkörler anladığım kadarıyla. Ve ben zaten PlayStation üç çakması almıştım. Elimde nur topu gibi iki tane <laughs> aynı PlayStation üç çakması olmuş oldu. Firmaya ulaştım, dedim kardeşim ben PlayStation iki çakması aldım, bana niye bunu gönderdiniz? Elimizde üç vardı, ne fark eder diyor. Ya arkadaşım bu nasıl bir mantık? Sana ne ya? Ben PlayStation iki çakması istiyorum. Bana niye üç gönderiyorsun? Beni yakından takip edenler bilir. Zaten bu PlayStation koleksiyonumu ben bir yıl öncesinde yapmıştım ve amacım bu koleksiyondaki tüm konsolları sıfır olarak satın almaktı. Dönem yine PlayStation ikinin sıfırını bulamamıştım. Bakın diğer neredeyse hepsininkini bulmama rağmen gitmiştim ve mecburen şu ikinci el PlayStation ikiyi almak zorunda kalmıştım. Buna da bayağı bir para ödemiştim. Çünkü satan kişi bana sıfır gibi diyerek sattı. Tabii ki yalan çıktı, dolandırıldık. Ama gerçek olan bir şey varsa o da bu videomuzun sponsoru TürkNet'in başarıları. Bakın iki bin yirmi ikide hızımızı arttırıyoruz. Hızlı internet herkesin hakkı dediler. bin megabit eşit indirme ve yükleme hızına sahip internet vererek bir milyon hanede olmayı başardılar. Bu başarı eminim sadece TürkNet'i değil sizleri de çok sevindirdi. Çünkü artık internet çağındayız ve bize problem çıkaracak bir interneti onaylamıyoruz. Tabii ki TürkNet de onaylamıyor ve altyapılarına yatırım yapmaya, speed testte birincilikler almaya, ülkemizde teknolojiyi destekleyip öğrencilerden girişimcilere kadar herkesin yanında olmaya devam ediyor. Şimdi eminim ki iki bin yirmi üç yılı da çok güzel gelecek ve TürkNet bu yılda yine hedeflediği gibi birçok başarıya imza atarak bizi mutlu edecek. TürkNet'e hem bu konuda yapmış olduğu çalışmalar için hem de bu videoma vermiş olduğu destekler için teşekkür ediyorum.
Abi. İzleyelim.
Şimdi videomuza devam ediyorum. Ama uzun emeklerin sonucunda sıfırını da bulmayı başarmıştım. Bakın tertemiz duruyor şu anda. Çünkü sıfır, hatta kutu açılışında yaptım. Şuraları bir yerlere koyarım. Yani anlayacağınız o dönemde beni zorladı. Hala da zorlamaya devam ediyor. Niye böyle bilmiyorum. Eğer çakmasını bulabilenler olursa lütfen bana Instagram'dan linkini yollasın ve ben onu alıp en azından Instagram story'imde göstereceğim.
Arkadaşlar bak ne olacak?
Instagram hesabımı da bırakıyorum buraya. Dediğim gibi bulursanız lütfen bana yazın. Neyse o zaman yapacak bir şey yok. Hemen PlayStation üçümüze geçiyorum. Orijinalde kutu da büyüyor ama çakmada kutu hep aynı. Hep şöyle yani. Orijinalle bir kıyaslayalım. Zaten kutunun hiçbir alakası yok. Burada Contraland falan yazıyor. Ama resmine bakacak olursanız bayağı çakma PlayStation üç olduğunu görebilirsiniz. Hadi şunu açalım. Elime bu geldi. Bunu da Instagram'dan bir tane takipçime yollayacağım. Benim kazıklanmamın anısına bunu saklarsınız arkadaşlar. Hemen şöyle Kutumuzu açıyorum. Bunda paketleme PlayStation bir çakmasına göre biraz daha kötü gibi hissettirdi açıkçası. Bir çıkaralım bakalım. Oo, ama konsol daha güzel duruyor. Ve yine buram buram fırından yeni çıkmış plastik kokusu geliyor. A V kablomuz tabii ki de H D M I değil. Bak güç kablosu biraz daha kaliteli. Hani PlayStation üçe geçtik ya. Ondan dolayı yavaştan kalite artıyor. Bakalım ne kadar benziyor diyeceğim. Orijinali zaten kadraja bile sığmıyor ama. Bak şuradaki detay olsun, konsolun şekli olsun. Bayağı minyatürünü yapmışlar yani. Oldukça benziyor. Tabii orijinalinde burada C D takma yeri var. Bunda Aa bu ne lan? Konsolda kaset takma yeri var. Ama kutudan kaset falan çıkmadı. Acaba ayrı mı almak gerekiyor diyeceğim. Ne alaka? Neyse artık göreceğiz. Bunu da yine kablolu olarak kullanıyorsunuz. Kontrolcülerini şöyle takıyorsunuz. U S B kullanmamışlar. Burada bir kalite düşüklüğü var. Ayrıca işçilik de çok kötü. Bak yamuk yumuk takmışlar her şeyi. Artık Çin'de bunu üç kişi mi üretiyor, beş kişi mi üretiyor bilmiyorum. Ha bir de orijinal kontrolcüyü getirelim. Hemen bunları da bir yan yana koyalım. Yani bir tek rengini siyah yapmışlar. Geri kalan her şey farklı. Üstte tuşumuz yok. Joystickler yok. Tuşların basma hissiyatları kötü. Söyleyeceklerim bu kadar. Hemen çakma PlayStation üçümüzü de geçelim ve artık dörde gelelim. Modeller yükseliyor. İşte huzurlarınızda P S dört pardon G S dört Pro. Bu sefer belli ki bu ürünü üretirken biraz daha ciddileşmişler. Çünkü kutu tasarımına falan bakacak olursanız ucundan PlayStation'ı andırıyor. Bu da orijinal PlayStation dört Slim'in kutusu. Ama aşağı yukarı kafamızda bir fikir canlanır bence. Şu logo benzerliğine bakar mısınız? Fontunu da aynı yazmışlar. Tabi arada yine boyut olarak devasa bir fark var. Keşke böyle gerçek kutuyla aynı boyutta falan bir çakma olsa da onu incelesek ya. Şimdi bunun da kutusunu açıyorum arkadaşlar hemen. Yine daha özenli bir paket içeriği bizi karşılayacak gibi görünüyor. Ve harbiden de öyle oluyor. Dikkat ederseniz zaten konsolun boyutu da daha büyük. İlk bayağı küçüktü. Sonra biraz daha büyüdü. Şimdi daha da büyüdü. Yalnız şöyle bir detay var. Bu bayağı kirli. Fabrikada nasıl bir ortamda üretiliyorsa artık konsolun sıfır hali bile bu şekilde geldi. Ayrıca vidalarını iyi sıkmamışlar galiba. Bak sallanıyor bildiğin. Aa! Bir dakika, bu açılıyormuş. Ya bak yine bizi yanılttı ya. Bunda da kaset koyma yeri var. Ya birisi bana şunun cevabını versin. Bunlarda kaset takma yeri var da ne kaseti takacağız? Hani kutudan öyle bir şey çıkmıyor ki. Ben anlamadım arkadaşlar. Gerçekten anlamadım. Belli ki şuraya bir şey takıyoruz ama ne taktığımızı anlamadım. Bunun tuşları içeriye gizlenmiş. Çok da mantıklı olmuş bence. En azından görüntüyü bozmuyor. Kontrolcüler yine aynı gibi. Hemen orijinal PlayStation dördümüzü de getirelim. Bence başarılı ya. Boyutu göz önünde bulundurmazsak P S dört yazı detayını G S dört olarak geçirmeye kadar eklemişler bir şeyler. Tabii ki bu gamepad konusunda yine baya kötü bir iş çıkarmışlar. Hep aynı gamepad'i kullanıyorlar gibime geliyor. Birazdan kıyaslayacağım, merak etmeyin. Ve artık gelelim içlerinden en merak ettiğime. PlayStation beş çakmamız nasıl? Bayağı zorlanıyorum şu an çünkü bu da Oldukça büyük demeyeceğim. Evet, yine küçük. Yalnız yiğidi öldürme, hakkını da yeme. Bu sefer gerçekten kutuyu bayağı bir benzetmişler. Üst tarafta yine Game Station beş yazımız ve anlamını bilmediğim Çince bazı kelimeler. Bu kadar. Hemen bunun da kutusunu açıyorum. Yine saydam bir paketin içine doldurmuşlar hepsini. Sanki hep aynı kişi üretmiş gibi bu konsolları ama emin değilim, bakacağız. Hadi bakalım çakma PlayStation beşimiz nasılmış? Ya şu şirinliğe bakar mısın? Sen büyüyeceksin de PlayStation beş mi öleceksin sen he? Tamam tamam, yok ağlama, tamam. Seni yirmi üç Nisan'da bir günlüğüne PlayStation beş yapacağız. Kıyamam ya, çok tatlı bu ya. Arkadaşlar bu favori ürünüm oldu. Ben bunu alırım lan harbiden. Böyle eve sırf süs için koyulur. Yine iki tane kontrolcümüz çıkıyor. Güç kablomuz, A V kablomuz. Bari bunu H D M I yapaydınız. Bunu da yapmamışlar. Ve standımız çıkıyor. İnanılmaz. Şöyle iyice bastırıyorum. Güzelce yerine oturdu. Ve bu haliyle PlayStation beşe harbiden bayağı bir andırıyor. Gerçi benim orijinal PlayStation beşin pek PlayStation beşliği kalmadı. Çünkü konsolu bayağı bir modifiye ettiğim için artık bambaşka bir konsol gibi görünüyor. Hatta daha fazla modifiye vardı. Arkasında fanı falan vardı. Standını değiştirmiştim. Onları da çıkardım ki buna çok adaletsizlik olmasın. Bu arada bu PlayStation beşi nasıl modifiye edip nasıl bu hale getirdiğimi de merak ediyorsanız şu yukarılarda bir yerlerde çıkacak. Onu da izleyebilirsiniz. Şimdi orijinal kontrolcümüzü de getiriyorum. Aslında getirmeme gerek bile yok. Sadece beyaz renge boyamışlar. Onun dışında hiçbir benzer tarafı yok arkadaşlar. En azından görüntü olarak biraz daha andırabilirmiş. Şimdi PlayStation bir çakmamızı bağladım. Hemen tuşuna basıyorum arkadaşlar ve görüntümüz geliyor. Bu televizyonu hatırlayanlar var mı? BİM'den aldığım televizyon şu anda gerçekten çok işime yaradı. İyi ki de almışım. Çünkü direkt A V bağlantı yeri var ve böylelikle bu konsolların testini yapabileceğim. Konsolun arayüzüne bakacak olursanız gerçekten bayağı kötü olduğunu söyleyebilirim. Çünkü kendisi bildiğiniz çok uygun fiyatlara satılan sıradan Çin malı Atari'lerden farksız bir arayüze sahip. Bak yukarıda altı yüz yirmi tane oyun var yazıyor ama ne kadar doğru orası ayrı konu. Şöyle bir en başa gidelim bakalım. Ben Super Mario oynayacağım arkadaşlar. Madem Atari tadında bir konsolumuz var, bence Atari'lerde oynanılacak en iyi oyundur Mario oyunları. Şöyle başlıyorum. Dur biraz sesini de yükselteyim. Ulan sesi yükseltirken öldük be. Dırı dırı tıt dırı tıt dırı tıt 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 tıt. Şu an aşırı eğlenceli bence ya. Bayağı keyif alıyorum ben. Bu arada oyunun da hissettirdiği F P S değeri altmış arkadaşlar. Evet biliyorum pek F P S testi yapmak için uygun bir oyun değil ama cihazımızın gücü bu kadar. Ne yapayım? En azından bu tür Atari oyunlarını kolay bir şekilde çalıştırabiliyor. Ah be, çarptık. Gelin al.
Ah be, çarptık. Gelin al. Öldüm arkadaşlar, evet. Neyse çok da uzatmayalım isterseniz. Hemen Mario'dan çıkalım çünkü daha test etmemiz gereken bir sürü oyun konsolu var. Oyundan çıkamıyorsunuz. Ana menüye dönmek için cihazın üzerindeki reset düğmesine basmanız gerekiyor ve cihaz kendini resetliyor. Sonra isterseniz buradan tekrardan bir oyuna girebiliyorsunuz. Hadi Turtles dörde girelim. Ne bu, Ninja Kaplumbağalar oyunu falan mı? Biz hangisiyiz? Soldakiyiz, tamam. Şöyle yumruk atıyoruz, şöyle tekme atıyoruz. Anladım. Ama biz hep dayak yiyoruz, olmadı ki. Yani tek başınıza oynayınca pek eğlenceli değil ama bir arkadaşınız varsa ikinci gamepad'de takıp oynayabilirsiniz. En azından daha eğlenceli olur. Şimdi ben bu konsolu kapatıyorum ve hemen PlayStation üçe geçiyorum. Yani bana soracak olursanız PlayStation üç çakmamızın arayüzü çok daha kaliteli görünüyor. En azından bir tık daha geniş bir ekran görüyorum. Tek kötü yanı yukarıda kırk sekiz oyun yazıyor. Evet, cihazda sadece kırk sekiz tane oyun var. Ama bir yandan az ve öz olması da güzel bence. Yani orada altı yüz yirmi oyun yazıyor mesela adam. Ne kadar doğru. Burada nelerimiz varmış? FIFA iki bin altı var. Hadi FIFA'ya girelim. Önce bir takım seçiyorsunuz ve sonra sonrası yok. Direkt oyun başlıyor arkadaşlar. Bu kadar. Şu an top bizde. Şuradan takım arkadaşıma atayım. Lan oyuna ilk başlar başlamaz gol atarsam ah be, topu kaçırdım. Atamadık. Dur alacağım. Alacağım ben o topu. Ah, neredeyse gol oluyordu. Tabii biraz alışmak gerekiyor arkadaşlar. Pek günümüzdeki modern oyunlara benzemiyor malumunuz. Top bizde. İlerliyoruz. Hadi. Hadi gol olacak. Buradan vur. Ah be. Al o topu tekrardan. Aldım. Vur tekrardan. Abi bir gol atsaydım ya. Hadi hadi atacağız atacağız. Moral bozmak yok. Geliyor. Geliyor. Vur. Vur bir daha. Ulan. Ah çok sinirlendim. Ben çıkıyorum oyundan ya. Bir dakika, ürün inceleme videosu çekiyoruz değil mi? Ben çok ciddiye alıyorum sanırım şu anda. Bak neler varmış. <laughs> Mario altı, dokuz, on, on iki, yirmi, yirmi beş gidiyor böyle. Mario on iki ne ilk defa duyuyorum. Aa bu Mario oyunu değil, bu bulmaca puzzle gibi bir şey. He, bunları bir araya getiriyoruz. Bu şekilde puan mı kasıyoruz? Bu ne ya? Geç. Şimdi PlayStation dört çakmamıza geçiyorum. Kapağını açıyorsunuz ve şuradan tuşuna basıyorsunuz. Direkt ekranımız geliyor zaten. Bu bayağı bir hızlı açıldı. iki yüz tane oyun varmış bunun içerisinde. Tank oyunu varmış. Formula bir yarışı diyor. Tenis diyor. Gözüme oradan bir Transformers çarptı. Abi Transformers nasıl oynanacak bunda? Dur. Merak ettim, bir gireyim. Acaba nasıl bir oyun? Oo, gözümü ağrıttı. Bu ne be? Yukarıdan uçaklar geliyor, onları vurmaya çalışıyoruz herhalde. O uçaklar da sonradan Transformers'a dönüşüyor. Ben de bir şey zannettim Transformers deyince. Gerçi ne bekliyoruz ki abi çakma konsoldan. Bu tank oyununu merak ettim. Tank oyununu oynayacağım. Aa bu oyunu hatırlıyorum. Bu oyunu biliyorum. Çok eskiden bir el atarisini test ederken oynamıştım ve çok hoşuma gitmişti. Bakın biz şuyuz. Böyle tanklarla kapışıyoruz. Hop birini patlattım. Gel sen de gel. Dur şu yeşilliklerin arkasına geçeyim. Bu arkadaşlarla oynayınca çok da eğlenceli olur bence. iki yüz puan aldık, yüz puan aldık ve öldük mü? Aa ölünce tekrardan doğuyoruz.
Bak bunu unutmuştum. Bir tane daha gösterip çıkacağım. Formula bir yarışı. Hadi girelim Formula bir yarışına. Gördüğünüz gibi efsane Ultra R T X grafiklerde Formula bir yarışımız açıldı. Yalnız araç sesleri çok iyi değil mi? Bir sesini açayım bak. Geç ya, sıkıldım. Şimdi en merak ettiğim konsola gelmek istiyorum. PlayStation beş ama bence yine aynısı çıkacak arkadaşlar. Aşağı yukarı hep aynı mantıkla çalışıyorlar. İnanmıyorum. Çakma PlayStation dört ile birebir aynı görüntüyü veriyor arkadaşlar. Hatta ben ilk başta lan acaba çakma PlayStation dördü açık mı unuttum dedim ama şöyle göstereyim. Kablolarını tamamen çekiyorum. Bak konsol elimde, bu boşta. Bağlı olan konsolumuz çakma PlayStation beş ve baya baya aynı görüntüyü veriyor. Demek ki bunların içi aynı. Mesela bak aynı sırada aynı oyunları görüyorum. Tank var, Formula bir yarışı falan var. Gireyim birebir aynı oyun mu ve aynı oyun. Sanki bir tık daha hızlı çalışıyor gibi hissettim ama psikolojik olabilir. Aa bir dakika. Grafikler de daha mı iyi ne diyeceğim de ne grafiği abi. Piksel piksel Anadolu zaten. Ortada övülebilecek veya gömülebilecek bir grafik yok. Şunu PlayStation beş görünümünde yapmaları bence ayıp olmuş bir tık. Neyse ya ben çıkıyorum arkadaşlar. Baya baya aynı konsol. Bir dakika, orada Harry Potter mı var? Harry Potter'ın oyunu mu var? Ne alaka? Bu ne abi? <laughs> Harry Potter oyununa bak. Hayatınızda görebileceğiniz en kötü Harry Potter oyunu falan olabilir ya. Ya arkadaşlar ben size özet geçeyim. Aslında bu tür çakma oyun konsollarını almanızın hiçbir mantığı yok. Gördüğünüz gibi oyun konusunda berbatlar. Sadece böyle süs amaçlı almak istiyorsanız bence alınabilir. Mesela şu anda ben minyatür bir PlayStation koleksiyonu elde etmiş oldum. O açıdan güzel. Böyle rafa süs olarak koyabilirim ama onun dışında şu haliyle oyun oynanılmaz. Oynanılsa da pek zevk almazsınız. Ha, belki ikinci kontrolcüyü takıp arkadaşlarınızla iki kişilik oyunlar oynanılabilir. Ya da böyle retro oyunlara ilginiz varsa eğlenceli olabilir. Onun dışında dediğim gibi hayal kırıklığı oldu açıkçası benim için. Hepsi bildiğiniz aynı çıktı. Bak kontrolcüleri aynı. Gerçekten birebir aynı. İçindeki sistemler aynı. Ufak tefek farklılıkları var. Sadece görüntüleri değişik. Birine PlayStation üç görüntüsü vermiş, birine dört görüntüsü vermiş. Yine de herhangi birini almak isteyen olursa bulabildiklerimin linkini açıklamalar kısmına koyarım. Çoğunu Çin'den aldım zaten. Sizin de fikirlerinizi merak ediyorum. Ne düşünüyorsunuz bu çakma oyun konsolları hakkında? Lütfen yorumlar kısmına yazın. O zaman ben kaçıyorum artık. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone de olabilirsiniz. Hoşça kalın. Bay bay.